Merhaba arkadaşlar, bu videoda şeffaf yazı nasıl yapılır, onu göstereceğim. Metine girip istediğiniz şeyi yazın. İstediğiniz yazı tipini seçebilirsiniz. Efektlere girin. İsterseniz efekt kullanmayabilirsiniz. Şunu öneririm. Ben de olduğu için ben maskasını seçeceğim. Büyük ihtimalle şeffaf olmayacak ama gene de deneyim. Şimdi bunu ekran görüntüsü alıp kırpıyoruz yeşil yerleri nokta adımızda. Önceden yaptığım bir editte kullanacağım. Ekran görüntüsü aldığımız fotoya tıklıyoruz. Birleştire basıp bindirmeyi yüz yapın. Arka planı kaldırdan anahtarıyla yeşil yeri seçin ve yoğunluğu doksan yapın. Bu efektte olmadı ama gösterdiğim efekt olacaktır. İsterseniz yazı efekti kullanmadan da yapabilirsiniz. Bu kadardı, görüşürüz.